Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün neredeyim? Hala İstanbul'dayım arkadaşlar. Son günüm. Yarın kısmetse Tekirdağ'da olacağım. Şöyle öğlen 2 gibi vesaire o bölgelerde mekanı paylaşırım arkadaşlar. Tekirdağ'da buluşma ayarlarız. Yani cumartesi Tekirdağ'dayım. Pazar günü de Çanakkale'de toplanacağım. Yine aynı saatte öğlen 2-3 gibi mekanı paylaşırım arkadaşlar. Bu şekilde yolculuğumuza devam edeceğiz. Daha sonra da İzmir'e doğru yol alacağız. Tahminim pazartesi İzmir olur. Salı günü Muğla olur. Çarşamba günü Fethiye, Perşembe Denizli. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Sizi gün gün bilgilendiririm o konuyla ilgili. Şimdi Bitcoin neler yapmış oraya geleyim. Dün video çekemedim arkadaşlar. Arabamla ilgili bazı problemler oldu erken saatlerde. Ve buluşma vesaire derken video çekemedik arkadaşlar. Önemli değil. Fazla kaybettiğimiz bir şey olmadı o bir günlük süreçte. Zaten direnci vermiştim size bir gün önceden. Orası da kırılmamış ve geri çekilme başlamış. Dün yeniden bir yükseliş geldi. Nereye kadar geldi arkadaşlar? 48.900'e kadar bir yükseliş geldi. Ama 4 saati üzerinde kapatamadı gördüğünüz gibi. Bir iğne olarak kaldı arkadaşlar. Ne diyorduk? Direncin üzerinde 4 saat kapatacak ama kapatamadı. Şimdi senaryo ne olabilir? Eğer biz direnci kırarsak güzel bir hareket bekleyebiliriz. Bugün direncimiz hangi seviyede? Oraya geleyim. 47.600 seviyesinde arkadaşlar. Yani not alın. 47.600 üzerinde biz 4 saat kapatacağız. Böyle bir iğne olmayacak. Tamam mı? Bildiğin mum kapanışı yapacak üstünde. 4 saatlik kapanışlar her 4 saate gerçekleşir. Öğlen 3'te bir 4 saatlik kapanış var. Akşam 7'de, gece 11'de, sonra gece 3'te o şekilde gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kapanışı üstünde yapacak. Zaten bütün borsalarda grafik görebiliyorsunuz. 4 saatliğe bastığınızda mum kapanışını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Peki direnç kırılmadıkça ne olabilir? Arkadaşlar destek ve direnç arasında dalgalanmalar normal. Bizim asıl desteğimiz şu an için burasıdır. Şöyle kaydırayım. Nereye kadar eğim vermiş oraya geleyim arkadaşlar. Şöyle 42.400 seviyesine kadar eğim vermiş desteğimiz. Yani atıyorum düşüş geldi. Oraya kadar gelmesi normal. Ama oranın altında 4 saatlik kapanış bizi büyük düzeltmeye götürebilir. O da 38.000 bölgesine doğru.
Yani şunu görüyoruz şu an. Kanalımız dört dörtlük çalışıyor arkadaşlar. Uzun zamandır bu kanalı takip ediyoruz. Hatta videomuzda da birlikte çizdik biliyorsunuz. Ve güzel de çalıştığını gördük. Özellikle şu bölgelerde destek olarak mükemmel çalıştı. Gün gün size desteği verdik. Kırılmadıkça korkmayın dedik. Doğru mu arkadaşlar? Ve kanalımızın üst çizgisine kadar yükseldi. Şimdi ETF'ler onaylandı vesaire. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne dedim size? Takmayın kafanıza bu ETF'leri. Biz yolumuza grafik üzerinden gideceğiz. Büyük resme göre hareket edeceğiz. Onaylandıktan sonra bir cacık olmadı gördüğünüz gibi. Yani bu uzun vadeli mevzular arkadaşlar. Ha ETF onaylandı hemen yeni oyuncular giriyor falan. Adamlar sanki kuyruğa girmiş. ETF onaylansa da Bitcoin alsak diyor. Bugüne kadar hiç Bitcoin almamış adam ETF'i bekliyor Bitcoin almak için. Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Zaten Bitcoin alanlar önceden de alıyordu yani. ETF'ten önce biz Binance'dan alıyorduk vesaire, doğru mu? Yani bu önemli şeyler değil bana göre. Ve haklı da çıktık o konuda. Yani en ufak bir manipülasyon yapmadım size. Diğerleri gibi işte ETF gelirse böyle olur, şöyle olur falan, dikkatli olun, zart surt. Böyle böyle sizi panik yaptırtmadım. İyi de yaptım arkadaşlar. Siz de bundan sonra böyle hareket edersiniz. Tamam mı? Diğer grafiğimize bakalım. 4 saatlikte bakın MA50, MA200. Biz bir Golden Cross yapmışız 4 saatlikte. Ne zaman? 17 Eylül tarihinde BTC 26.000'deyken. Ondan beridir yukarı yönlü gidiyoruz. Bakın hala kesişim ters yönlü gelmemiş. Yani 4 saatlikte pozitif grafik devam ediyor arkadaşlar. Burada önemli olan MA200 desteği. O da nerede şu an? 42.900 seviyesinde. Bakın hemen altında da 42.400 var. Yani anlıyoruz ki 42.400'ü kırar 4 saat kapatırsa arkadaşlar burada dead cross'a dönebiliriz. 4 saatlikte destek de kırıldığı için bir düzeltme sürecine gireriz. 38'e doğru. Şahsen ben 30.000'in altını beklemiyorum artık bu saatten sonra, bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dominans grafiğimize baktığımızda orada da bir geri çekilme var. O yüzden altcoin'lerde güzel hareketler gördük. Ama normal arkadaşlar, 51'den ta 54'ler buçuğa kadar gitmiş. Oradan bir düzeltme yapması gayet normal. Yani dominans tepeyi gördü. Buradan yerin dibine girecek diye düşünmemek gerekir. Bu yükselişin geri çekilmesi belki yeni bir yükseliş dalgası başlatabilir. Tamam mı arkadaşlar? Tether dominansına baktığımızda da bakın aynen şunu söyledik. Düşen trendimiz bu. Yatay direncimiz bu. Yani düşen trend kırıldı. Uçacak mı Tether dominansı? Yok arkadaşlar, direnci kırmamız lazım. Direnç kırılmadıkça şuna benzer hareket olabilir diye tarif ettik. Misal Eflatun'a gider, tekrar düşer, bir daha tepki verir, bir daha düşer. Böyle böyle de düşüş trendi devam edebilir hatırlarsanız ve şu an aynen o şekilde devam ediyor. Tether dominansı 5.97 üzerinde günlük kapanış yapması lazım ki bir yükseliş bekleyebilelim. Tether dominansı yükselişe geçerse de kriptolar düzeltmeye gider diye düşünüyorum. Ama şimdilik bir olumsuz bir şey görmedim ben arkadaşlar. Yani durumlar bu. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Önemli noktalara sizin için değindim. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.